Matematiğin ilacı onuncu sınıf Maarif Model elinde mi? Benim elimde. O zaman soruları öylece çözüp geçmek yok. Çatır çutur matematikte tam da sınav için can alıcı yerleri ve en püflerini özel ders tadında veriyoruz. Yazılı haftasında canlı derslerle, yazılıya hazırlık desteğiyle yanındayım. üç yıllık Y K S yolculuğunda çatır çutur matematik ekibiyle berabersin. Kitap sende, çözümler bende. Matematiği birlikte çatır çutur parçalayacağız. Yorumlarda buluşalım. Biz de bu yolculuğunu seninle birlikte şekillendirelim. Beğenip abone olmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Tema bir. Geometrik şekiller. İçeriğimizde ne varmış? Öncelikle birlikte bakalım. Tema geometrik şekiller, dik üçgende trigonometrik oranlar ve trigonometrik özdeşlikler, üçgende yardımcı elemanlar ve bunlar arasındaki ilişkiler, üçgende alan, sinüs ve kosinüs teoremi. Bakın arkadaşlar onuncu sınıf müfredatına burada böyle trigonometriyi laps diye yerleştirmişler. Tamamını vermemişler fakat içerik olarak koymuşlar. Biz de bunu size en güzel şekilde verip soruların içinde konu bazlı öğretimini yapacağız. Haydi bakalım. Başlangıcımız ön değerlendirme testi. Geometrik şekiller konusunun haydi girelim. Soru bir. Ne diyor? Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi üçgenin temel elemanlarıdır? Şimdi burada olay şu. Üçgenin bir temel elemanları var, bir de yardımcı elemanları var. Sizin şimdi bir üçgen çizebilmeniz için üç tane noktaya ihtiyacınız var. Çakışık olmayan. Hadi koyalım. Bakın. Birinci, ikinci, üçüncü. Yerleştirdim. Bak üç tane kenar oluştu mu? O zaman benim bir üçgen yapabilmem için üç tane ne lazım? Kenar. Peki bu kenarlar arasında oluşan açılar var mı? Var. Açılarımı da yerleştirdim. O zaman üç tane de ne lazım? Hadi beta olsun bu. Açı lazım. Tamam. Yani üçgenin temel elemanları üç tane açı, üç tane de kenar. Bakıyorum. Kenar var, açı var. Kaç tanesi? iki tanesi. Hocam diğerlerini. Diğerleri yardımcı elemanlar. Yardımcı eleman ne demek? Şimdi iyi izle. Burada bir açıortay var mı? Var. Açıortay yardımcı eleman. Burada bir kenar ortay var mı? Var. Kenar ortay yardımcı eleman. Bir de orta dikme çizdim. Bak ikiye böldüm. O zaman ne oldu? Açıortay. Kenar ortay. Hadi buraya bir de diklik çizelim. Onu da gösterelim. Diklik. Orta dikme. Bunların hepsi de yardımcı eleman. Bize neyi sormuştu? Temel elemanlar. Gösterdik mi? Gösterdik. Devam. İkinci soru. Şimdi elimizde bir ikizkenar üçgenimiz varmış. Hemen baktık. Dış açı kimmiş? yüz beş. E tamamı yüz seksen olması gerekiyor. Buraya kaç derece kaldı? yetmiş beş. Üçgenimiz ikizkenar olduğu için burası da kim oldu? yetmiş beş. Tamam. Klasik ifademiz neydi? Bir üçgenin içerisindeki iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açı. Yani gösterim olarak ne kullanıyorduk?
Elimde bir A açısı olsun, bir de B açısı olsun. İki tane iç açının toplamı, bak komşu olmayan yer burası. Dış açıya eşitmiş. Burası kim olacak? A artı B. Bakıyorum o zaman üçgenimiz burada. Bir elli var, bir de alfa var. Dış açımız da burası mı? Ne dedik o zaman? elli artı alfa. yetmiş beş ise alfamız kim oldu? yirmi beş. Hop, geldik üçüncü soruya. Şimdi temel benzerlik var bu soruda. Ne vermiş? Bakın bu ikisi birbirine ne gelmiş? Paralel mi? Tamam. Şimdi Thales ne diyordu? Elimde bir üçgen varsa, buna bir paralel çizdiysem, burası A, burası B olsun, burası X, burası Y olsun. Dikkat et. Bu açılar paralellikten kaynaklı aynı değil mi? Tepe açımızda her ikisinde de ortak. Şimdi bakıyorum. Bu çizgili açının gördüğü kenar kim? A. Peki bu çizgili açının gördüğü kenar kim? A artı B. Teta'nın gördüğü küçük üçgendeki taban kim? X. Büyük üçgendeki taban kim? Y. Bu oranlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Bakıyorum o zaman. dördün kime oranı? altıya oranı. altının kime oranı? altı artı x oranı. Düzenlersem dört çarpı altı artı x altı çarpı altı. otuz altı. Her tarafı tuttum. dörde böldüm. altı artı x eşit dokuz ise x kimmiş? üç. Devam. Geldik dördüncü soruya. Bakıyorum. Elimde mavi çubuklar bir de kırmızı çubuklar varmış. Tamam. dokuz tanesini kullanmışım, bir şekil oluşturmuşum. Hemen bakalım. Kırmızı uzunluklara K dersem bunlar da M M. Dikkat edin. Bir M burada, bir M burada, burada kırmızı. Bak burası ve burası iki M artı K değil mi? O zaman üçgen ne kenarmış? İkizkenar. Tamam. Aradaki açıyı kaç vermiş? yetmiş dört. Taban açıları için yüz seksenden yetmiş dördü çıkarsam kim kaldı? yüz altı. E, ikizkenar olduğunu söylemiştik. Doğru mu? O zaman iki tane x yüz altı yapacaksa x kimmiş? elli üç. Var mı? Var. Devam. Bak Ö S Y M bu soru tarzını çok seviyor. Şimdi elimde bir dik üçgen var ama hipotenüsleri aynıymış bak. Soruda verilenlere baktık. Yazılmayan bir şey var mı? Yok. Şimdi izle. Bu açıya ben alfa dersem bu açı da teta olsun. Yani alfa artı teta'nın kim olduğunu biliyorum. doksan derece. Dikkat edin. Burası doksan derece değil mi? O zaman burası da kim olacak? Alfa. E bu üçgende de doksan derece var. E açısına da kim kaldı? Teta. Şimdi elinizde iki tane dik üçgen var. Hipotenüsleri aynı, içindeki açılar da aynı. O zaman bu iki üçgen birbiriyle tıpatıp nedir? Eştir. Şimdi neye bakıyoruz? Teta açısının gördüğü kenar kim? yirmi dört. O zaman bu teta'nın da gördüğü kim olacak? yirmi dört. Peki bakıyorum.
Alfanın gördüğü kaçmış? yedi. O zaman alfanın gördüğü kaç olacak? yedi. Şimdi şekle iyi bak. Burası yedi birimmiş. Tamamı yirmi dört birimmiş. Burası da x'miş. O zaman yirmi dört dediğim arkadaş yedi artı x'e, x'e kim kalmış? on yedi. Devam. Okuyalım birlikte. Çocuklar köşe kapmaca oynuyorlar. Kaç kişi? beş kişi. Ortadaki ebe oluyormuş. Yer değiştirmek için oyuna başlamışlar. Tamam. beş tane çocuk. Öykü, Sena, Ayla, Ecrin, Kumsal. Tamam. Paralelmiş. Bu iki arkadaş birbirine ne verilmiş? Paralel. Ebe olan Kumsal. Kumsal burada. Tamam. A noktasında bulunan Öykü'ye. Öykü burada. Uzaklığı beş birimmiş. Bak Kumsal'la Öykü arası beş birimmiş. E noktasında bulunan Sena'ya uzaklığı üç birim. Buradaki Sena'ymış. üç birim. Peki D noktasında bulunan Ecrin. Ecrin burada. Sena arasındaki uzaklık on iki. Öykü ile Ayla. Öykü ile Ayla. Ayla da o zaman buraya kalan. Nedir diye sormuş. Bunu ne diye biliyoruz? Kum saati diye bakarsın, papyon diye bakarsın, kelebek diye bakarsın. Hemen oluşturalım birlikte. Bakalım şimdi. Bu ikisi birbirine paralel. Dikkat edin. Bu açı alfa ise bu da alfa mı? Bu açı teta ise ne kuralından da z kuralından, doğru mu? Burası da teta. Şu açılar da aynı. Şimdi uzunlukları yerleştirelim. Burası A olsun, B olsun, X olsun, Y olsun, M olsun, N olsun. Bu iki üçgen bak alfa teta taralı, alfa teta taralı. O zaman gördüğü açıların kenarları da oranlı olmak zorunda. Ne demek istedik? Yukarıdaki ve aşağıdaki üçgen diye söylüyorum. Yukarıdaki üçgende alfa kimi görüyor? X'i. Aşağıdaki kimi görüyor? Y'yi. X bölü Y. Yukarıda teta kimi görüyor? A'yı. Aşağıda kimi görüyor? B'yi. Yukarıda taralı kimi görüyor? M'yi. Aşağıda kimi görüyor? N'yi. Bu oranlar birbirine olmak zorunda eşit. Hemen soruyu uygulayalım. Bakın aynı şekil kum saatimiz var. Tamam. Kenarların oranını da vermiş. Aynen yazıyorum. Yukarıda x, aşağıda on iki. Kim oldu? X bölü on iki. Şu açı bak beşi görüyor. Bu açıda kimi görüyor? üçü. Yukarıdakiyle başladıysam yukarıdakiyle. Yukarıda noktalı açı kimi görmüş? beşi. Aşağıda noktalı kimi görmüş? üçü. Yani üç tane x. on iki çarpı beş ise her tarafı üçe böldüm. Bak sadeleşti.
X kim olmuş? yirmi. Hop. Devam. Elimizde bir dik üçgen var. Tamam. Dik üçgenle alakalı ne biliyoruz? Pisagor. Pisagor neydi? Var olan bir dik üçgenimiz varsa. Tamam. Hemen yerleştirdik. Bu kenar X olsun, bu kenar Y olsun, bu kenar Z olsun. Neydi? Dik kenarların kareleri toplamı. Dik kenarlar x kare, v kare toplamı hipotenüse eşit. Hipotenüsün karesine eşit. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Tamam. Şimdi bu soruyu şöyle yazabilirsiniz. Yani x kare artı x artı birin karesi eşittir x artı ikinin karesi. Açıp denklem olarak çözersiniz ama burada şöyle bir şey var. Bildiğiniz özel üçgenleri bir yazsanız neler vardı bakın. Neydi o? üç, dört, ne üçgeni? beş. Sırada ne var? Bunun katlarını alabilirsiniz. Ya da beş, on iki ne üçgeni? on üç. sekiz, on beş, on yedi. Bir de kim yazalım? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunlar dik kenarlar, bunlar hipotenüs. Şimdi bakıyorum. X, x artı bir, x artı iki. Dikkat edin bu arkadaşlara. Bunlar ardışık mı? Bu yazdıklarımdan ardışık olan üç, dört, beş üçgeni değil mi? O zaman hiç okumadım bile. X kimmiş? üçmüş. Hocam bu ardışıklık olmasaydı tek tek denklem açıp Pisagor olarak yapacaktık. Devam. Şimdi geldik öklit dediğimiz kavrama. Şimdi öklit neydi onu bir hatırlayalım her şeyden önce. Elinizde bir dik üçgen olacak. Tamam, dik üçgenimiz var. Peki dikten dik inecek. Bakın ne dedik? Dikten dik inecek. İndik dikine. Şimdi kenarlara harfler ve isimler verelim. Yani burası A olsun, burası B olsun. Yükseklik gibi düşünelim. H olsun, M olsun, N olsun. Bunu böyle harflendirdikten sonra pratik isimlendirme verebiliriz, P Ç T diyebiliriz vesaire vesaire. Ama Öklit'in çıktığı yer tamamen benzerlik üstüne kurulu. Uzun uzun benzerlik almaktansa ezberlemek şu an için kurtarıcımız. Şimdi en çok kullandığımız yüksekliğin karesi tabanların çarpımı. Şimdi bakıyorum. Yükseklik burası mı? Burası. Tabanlar da burası bakın. İki farklı üçgen için düşünüyorum. O zaman direkt yazıyorum. Yüksekliğin karesi tabanların çarpımı. Bunu cebe koyduk. Hemen soruya geçiyorum. A D ve D C arasında bir oran vermiş. Ben D C'ye Mahmut dersem A D kaç Mahmut olur? iki Mahmut olur. O zaman ben rahatlıkla M'yi bulabilirim. Neden? Bakın burası yükseklik oldu mu? Oldu. Ne dedik? Yüksekliğin karesi tabanların çarpımı. İlk kök ikinin karesi sekiz. Burası da iki m'nin karesi. Her tarafı ikiye böldüm. dört m kare. Neyin karesi dört? ikinin. M'nin kim olduğunu biliyorum. iki. Yani şu uzunluk kaçmış? dört. Bu uzunluk kaçmış? iki. Şimdi dikkat edin. Burada bir dik üçgen var mı?
İster bunu dik üçgende Pisagor olarak bulabilirim. Birinci aşama Pisagor'la bulalım. Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamı demiştik. X kare. iki kök ikinin karesi, ikinin karesi dört. Kök ikinin karesi iki. Çarptım sekiz. dördün karesi on altı. X kare kimmiş? yirmi dört. Bana x lazım. Her tarafın kökünü alırsam kök yirmi dört. Kök yirmi dört kimle kimin çarpımı? dört ile altı. Kök dört dışarı nasıl çıkacak? iki diye. O zaman kimmiş? iki kök altı. Hocam ben Pisagor almak istemiyorum. En doğal hakkın. Şimdi Öklit'in ikinci bağıntısına gelelim. Burası elimizde bir dik kenar değil mi aslında soruda? Kenar. Bakın bu sefer dik kenarın karesini alıyorum. Yani kimin karesi? A'nın karesi. Tamam, kareyi aldım. Bir cümle kullanacağım. Kısa çarpı uzun. Ne dedim? Kısa çarpı uzun. İndiği yeri buluyorum. Bak buraya ayak diyeyim. Buraya indi mi A kenarı? O zaman buradan itibaren aldığım şey şu. Kısa çarpı uzun. Dikkat edin hemen. Kısamız kimmiş? M. Uzun kim oldu? M artı N. Şimdi bunu aynısını B için yapalım. Bak B burası değil mi? İndiği ayak burası. B'nin karesi. Kısa kim oldu bu zaman? N. Uzun kim oldu? M artı N. O zaman bilmeniz gereken üç tane Öklit var ki bu hayat kurtarır. Şimdi sorumuza geri dönelim. Elimizde dikkat edin, dik üçgenimiz var. Tamam. Dik kenarımız var. Ayağı bulduk. Kısa çarpı uzun. Yani ne diyeceğiz? X'in karesi. Evet. Kısa çarpı uzun. Kısa dört, uzun altı. X kare kim oldu? yirmi dört. Az önce bulmuştuk. iki kök altı. Devam. Bakalım birlikte. Elimizde bir A B C üçgeni varmış. Diklikleri vermiş. Uzunlukları vermiş. D C. X'i mi istiyor? Tamam. Şimdi bunu nasıl buluruz? Ben Pisagor'dan burayı bulabilir miyim? Hemen burada Pisagor alıyorum. Ne demiştik? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. M kare artı otuz altı. ikinin karesi dört. Kök on üçün karesi on üç. Kim oldu? elli iki. otuz altıyı diğer tarafa attım. elli iki eksi otuz altı. M kare kim oldu? on altı. Peki neyin karesi on altı? dört. Yani M değerimiz kaçmış? dört. Buradan sonra ister buradan yapabilirim, ister buradan yapabilirim. Bak yükseklikten gitmek daha kolay. Ne demiştik? Yüksekliğin karesi tabanların çarpımı. Yani altının karesi dört çarpı x otuz altı eşittir dört x'e her tarafı dörde böldüm. otuz altı bölü dörtten x kim geldi? dokuz. Devam. Bakalım onuncu soru ne vermiş? Uzunlukları vermiş. Ben buraya m deseydim. Bakın Öklit var mı burada? Var. Tamam. Karesi kısa çarpı uzun. Aynen yazıyorum. M'nin karesi eşittir altı çarpı uzun kim? dokuz. M kim oldu? Kök dokuz çarpı altıdan dokuz dışarı üç diye çıktı. M'yi bulduk. üç kök altı. Tamam. Şimdi ben x'e gitmek istiyorum. O zaman şurayı bulursam bakın tüm olayı görmüş olduk. Çok rahat gelecek. Buraya da ne diyeyim? Aynı öklüdü bu sefer bu taraftan aldım. Yani n'nin karesi kısa çarpı uzun. Aynen yazıyorum. N kare eşittir. Kısamız üç, uzunumuz dokuz. Kısamız üç, uzunumuz dokuz. N kim oldu? dokuz çarpı üçten dokuz üç diye çıktı. üç kök üç. Bunu da bulduk. Şimdi dikkat edin. Bak yükseklik var mı? Var. Yüksekliğin karesi. Yüksekliğimiz kim? üç kök altının karesi. Eşittir. Tabanların çarpımıydı. üç kök üç. Düzenliyorum. üçün karesi dokuz. Kök altının karesi altı eşittir üç kök üç. Sadeleştirmeyi yaptım. iki. Kurtulmak için her tarafı da kök üçe böldüm. Tamam. Ne geldi bana? X eşittir dokuz çarpı ikiden on sekiz bölü kök üç. Bakıyorum şıklara yok. Hemen köklü sayılar eşleniğe döndüm. Bunu kök üç ile, bunu da kök üç ile çarptım. Ne oldu? on sekiz kök üç. Kök üç çarpı kök üç, üç. Sadeleştirdim. Kim kaldı? altı kök üç. Tane tane tek tek bakın testi içinde kullandığımız özellikleriyle birlikte gösterdim. Şimdi geriye dönüp tekrar edip böyle eksik kalan bir yer varsa kendi adınıza rahatlıkla bakabilirsiniz. Bir sonrakinde trigonometriye başlayacağız. Hazırlıklı olun. Detaylarıyla böyle tane tane her şeyi vereceğiz. Haydi bakalım. Başarılar.